I've been running through the jungle, I've been crying.
Ünal Bey, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Ömer abi.
E, sponsorluğunu yaptığınız takım yani ilk maçına çıkıyor.
Evet.
Bugün de burada bir e, e, yemektesiniz. Neler söylemek istersiniz?
Şimdi e, önümüzdeki yeni sezon iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu tüm Denizli amatör camiasına hayırlı olsun. E, bununla birlikte de sponsorluğunu yapmış olduğum Kocaçınar, Morgül Yapı Koca, e, Kocaçınar Spor takımına e, Muhsin Hocam başta olmak üzere Volkan Hocam da sezon öncesi böyle birlikteliği oluşturmak için bir yemek programı düzenlemişler, sağ olsunlar. Kaynaşma açısından, motivasyon açısından bizler de arkadaşlara destek olmak için hem madden hem manen böyle ortamlarda bulunaraktan kendilerine destek olmaya bizler de çağırdılar sağ olsunlar. Destek olmaya geldik. Ee, geçen seneki bu sene de inşallah kazasız belasız bir sezon olur. Arkadaşlarımız açısından, herkes açısından. Sezon sonu güzel olur inşallah. Ha, şampiyonluk olur olmaz ama önemli olan sporun kardeşlik, birleştiricilik gücüyle birlikte güzel bir sezon geçiririz inşallah bütün takımlara. Buradan bütün birinci amatör, ikinci amatör, süper amatör olaraktan diğer e, alt kategoriler olmak üzere hayırlı sezonlar diliyorum. Kazasız belasız bir sezon diliyorum bütün arkadaşlara, futbolcu arkadaşlara, yönetici arkadaşlara, teknik direktörlere, siz gazeteci abilerimize hayırlı olsun diyelim inşallah yeni sezon.
E, spora destek veriyorsunuz. Bu önemli değil mi? Yani çocukların, gençlerin, e, toplumun daha doğrusu spor yapması çok güzel bir şey.
Evet. Ya ben e, kendim ya futbolu seven bir insanım. Ha, futbol oynamak nasip olmadı. Böyle bir e, sahada olmak nasip olmadı ama taraftar olarak küçük sahalarda veya e, halı sahalarda bu işi biraz oynama zevkini yaşadık. E, kendim başta olmak üzere çocuklarım da bu işi seviyor zaten. Hani çocuklarım da diğer alt yaş kategorilerinde başka takımda olsalar da ben hiç ayrım yapmıyorum. Kocaçınar için de aynı, diğer yani e, takım için de aynı. E, tabii sporun gerçekten birleştirici bir gücü var. Hani yaş on beş yaşındaki bir çocukla otuz beş yaşındaki bir arkadaşımız aynı takım içerisinde bulunabilip de abi kardeş duygularını geliştirerekten, kaybetme ve kazanma duygularını yaşayaraktan kendine bir vizyon oluşturduğunu düşünüyorum spor, yani futbol olarak, futbolun içindekiler açısından. E bu da e, ayrı bir ortamlar da oluşturuyor. Hani spor her zaman hani sadece ulusal değil, uluslararası platformlarda da olduğu için yani güzel bir platform olduğunu düşünüyorum. Biz de elimizden geldiğince burada takımlara destek olmaya çalışıyoruz Allah'ın izniyle.
I've been running through the jungle, I've been crying.